Yaptım abi.
Kankacığım yağ derin, derin yağ yap dememin sebebi dibine dibine değdi, kızardı.
Ekibe de Abi bir buçuk litre yağ var içinde ve demir demir olduğu için ki şundan yapacaktım ama yok yani, biliyorsunuz.
İşte tamam. yani, hani Kaldırma kuvvetiyle yukarı çıkarsın, dibine değmesin diye.
Ama gene dibine abi ağır ya. Biliyorum biliyorum ama sen beni anladın.
Murat abi vallahi bezdim bezdim. Her gün çığ yemekten bezdim. Bari deseler ki biz şu yapalım, çığ yerdik. Dünkü, dünkü buraya yapmış çığ, hala daha şimdi bana buraya savunuyor.
Bize fazla da pişirecek olan var.
Ya beş Beş dakikalar var, beş dakikalar.
İçli köfte de fazla pişecek. O, o patladı canım, Patlıcan, o patlıcan patladı.
daha yeni attı.
Vallahi bir ekmek getirdik, kırardık. Ha, vallahi aç kaldık ha.
Evde misir ekmeği verdi. Harbiden yoğurt aldık, misir ekmeğine yoğurt yerdik.
vallahi ya. Vallahi acıktım ya.
Bundan sonra ben peşime yemek getireceğim. Böyle olmaz.
Zaten kilo da kaybettik.
Böyle olmaz. Sen iyi eridin ha.
E vallahi değil mi?
Vallahi göbeğin bir metre ilerideydi.
tişörtün haline.
Şimdi biraz geri
Tabii canım.
Şunu çıkartayım mı? Ha?
Hı?
Bak şunu çıkartıyorum.
Çıkar.
Şunu da çıkartıyorum.
Aynen, olanı çıkar. Gel bir tanesinin tadına bak.
Haydi daha beş dakika kaldı.
Çekil bakayım.
Oo daha yeni mi atarsın Murat, gözünü seveyim yapma bunu ya.
Ya beraber
Hazır hazır, üç tanesi hazır.
Murat beş dakika var hala daha sen köfteye yeni atarsın ya.
Süper süper. devam.
Beş dakikadan fazla var bu arada.
Yo bekle.
Süper devam. At sen.
Bugün aç kaldık ya. Ya Sizden ya.
Kalmadınız ya.
Ayten Çağlar.
Doyuracağım Muhammet ben seni.
Arzucuğum o gözlerle bana bakıyorsun ama.
Kadir.
Ağır ya. Biliyorum biliyorum ama sen beni anladın.
Kadir. dört dakika, çeneni bırak dört dakika.
Bak fazla fazla yapıyorum sen seversin diye.
O bir arkadaş Ankara'da şey yapıyor, tantana.
Tantana.
Bence yetişirler ya, çok yetenek çocuklar. E, zaten iki kişinin mutfak bir e, şey var, tecrübesi var.
Hmm. Mis gibi.
Kaç, bir dakika, siz kendiniz yerken bize koyacaklarınızı unutmayın da.
Merak etmeyin, var onlar.
Var mı?
Hı hı.
Yeterli sayıda?
var,
Var. Yarın misir ekmeği getireceğim peşime.
Hı.
Bir de muhlama yaparım, yeriz.
Hı.
Sen şeyde muhlama yaparım Amerika'da.
Ben muhlama ne olduğunu bilmiyorum.
Böyle yukarıda uzanıyor ya peynir.
Son üç dakika.
Bunu ben sana yapacağım.
Tamam.
Öykü Hanım.
Efendim?
Hiç kusura bakma, bugün aç kaldık.
Niye ya, erken konuşuyorsun ya?
Ne erken, daha dört dakika var.
Erken daha, dört dakika dört dakikadır yani.
daha, Ne yetiştiler ya, kimseyi savunma ne olur Arzu Hanım.
Ay yetiştiler.
Ya sen dost musun düşman mısın bir dur.
Ah ne alaka, yetiştiler.
Sen düşman mısın Muhammed?
Efendim?
Sen düşman mısın?
Yok canım, herkesi severim burada.
O zaman?
Ama aç bırakma da sizden.
E tamam, aç bırakmam canım, niye bırakayım?
Ay yarın seni göreceğiz ya.
ben herkesi düşünüyorum burada.
Bence bu kadar kötü olma.
Muhammed kaç dakika var?
Üç.
Ciddi misin?
Ha.
Üç, üç, üç. Bak ü.
Gelmiş Amerika'dan güya beni değiştirecek. Ben İngiliz, ben İngilizce konuşayım.
Antonio, cücük desene cücük.
Ben İngilizce konuşabileyim.
Cücük desene.
İngilizce.
Üç. Cücük desene cücük.
İngilizce.
Çocuk.
Cücük değil.
Çocuk. Çocuk, çocuk, çocuk.
Değil, Cücük.
Çocuk.
En kötü ikiye böler veririm hepinize.
Ne demek ya? Ben, ben bunu kabul etmiyorum.
O zaman bana bir dakika fazladan verirseniz çıkarırım yani bir tane.
Hayır.
Tam istiyorsanız. Ben yarım da veririm abla bunu. Aa şu an yarım da veririm.
Kurabiyeye bakmam gerekiyor. Şunu çevirip Allah gideyim dedim ama. Erken oldu biraz. Şöyle. <laughs> Ee, şöyle yapıp.
Sen bence kurabiyene bak. Senden başka herkes baktı kurabiyene.
Aynen. Kurabiyemi çok sevdiler ya. Tadı çok güzel.
Mücver okey miyiz?
Hmm, ben okeyim ya.
Tamam. En son dakikaya kadar da bırak dolma pişsin. Ben de okeyim bu arada. Pişiriyorum sadece.
Çok tatlısınız. Hadi bakalım. Aferin size. Devam devam. Çok başarılı. Biraz daha dursun. Son dakika çıkartırım. Tamam.
Bugün yeşil, yeşil takımın günü. İddialı arkadaşlar, işi bilen arkadaşlar. Menülerine çok güveniyorlar. Ben de güveniyorum menülerine. İnşallah önümüze çıkartabilirler. Biz de lezzetli bir tabak yeriz.
Dilan.
Efendim söyle Kadir.
Yardıma ihtiyacım var.
Tamam ben. Ne istiyorsun?
Ee, şu bak şunu yeni çıkardım. Ters düz tuz.
Şu mu?
Ters düz tık tık tuz at.
Son bir buçuk.
Tamam.
Ben çıkarayım, sen tuzla.
O, bu daha pişi. E, yetişmiş ya. Harbi yetişmiş yetişmiş.
Yani umudum var.
Ellerinize sağlık vallahi.
Hadi herkes yerine geçsin.
gerçekten. Abi,
Tezgahı boşaltın.
Afiyet olsun.
Aç kaldık.
İnşallah size afiyet olsun.
Bu benim yeni slogan. Aç kaldık.
Bir şey diyeceğim, bir şey söyleyebilir miyim? Öykü Hanım siz niye hiç yemiyorsunuz bizim yaptığımız yemeklerden?
Ben normalde de yemiyorum.
Ya şunu ya beğenmeyiz değil mi bizi?
Yok olur mu öyle ya? Dün baktım. Zengini merak ettim, tadına baktım. Kekten de yedim, baktım kebirden yedim.
Ben hiç görmedim, onun için sordum.
Böyle kenarından aldım, ne olmuş buna diye merak edip bakıyorum.
Ha.
Tabii canım.
Ama biraz taş gibi ya değil mi?
Yani, yani ben alışkınım öyle şeyler yiyorum da yani.
Suya sokup çıkaracaksın öyle yiyeceksin. Biraz gevşeyecek.
Çaya banacağım. Çaya banıp.
Onları tuzladım.
Ha tuzladın. Çıkardığını mı diyorsun?
Çıkardığımı tuzla sadece.
Ha şu mu? Tamam görmedim.
Duy beni bak. Çıkardığımı sadece. Şimdi bunu vereceğim, bunu tuzlayacağım. Çevirip.
Tamam.
Yeter, çok abartmadan. Tamam mı? Hı hı. Sıcakken hemen vur tuzunu.
Keşke evde misir ekmeği getirsem. Bir de yoğurt vardı, burada yerdik.
Ne, burada ne yapardık?
Misir ekmeğiyle yoğurt yerdik.
Burada yerdik.
Yerdik.
Yerdik. Birlikte söyleyelim. Bak yerdik.
Adam Amerika'da gelmiş bana, bana ders veriyor.
Veriyor. Veriyor.
Sen bir günlüğüne bir Karadeniz'e bir git.
Bir günlük.
Bana bir şey yapma, kafana vurma böyle yeter ha.
Vururum.
Değil ama
Kaç var orada?
Evet.
Kaç var orada?
üç, dört, beş, altı, yedi.
sekiz, dokuz, on. Bir tane eksik.
Aç kaldık. Aç kaldık.
Bak bu çocuk da aç kalmış.
Aç kaldık.
Şurada Amerika'da aç bıraktınız. Bu da Türk kültürü ya.
on,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz,
Aç kaldık. Bravo. Arkadaşlar bugün de aç kaldık.
Hayır ya, oldu oldu, bir şey olmaz.
Benim iki porsiyon olabilir mi?
Çay nerede?
Hı?
Çay.
Sen demlemiyor muydun ya?
Yok canım, size misafirliğe geldik daha.
Abi burası bizim, eyvallah ama çay senden.
Sonra servise tekrar dökeriz ya.
Arkadaşlar geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, yemek tamamlandı. Hemen tadıma geçeceğiz. Sonra puanlar ve yorumlar. Bakalım yeşil takım bugün becerebildi mi? Süreyi doğru kullanabildi mi? Tabakları tamamlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım tadıma geçelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.